Arkadaşlar zengin oldum, zengin.
Afrika'nın bu kara kıtanın en büyük pazarındayız. Burada 2 yıldır kuzey bölgesiyle savaş halindeler.
Herkese selamlar. Yine özel bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün evlerinize Kenya'nın başkenti Nairobi'den misafir oluyorum. Yeni bir ülkeye gidiyoruz. 33. ülkem olan Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya uçacağız. Yaklaşık 2 saatlik bir uçuş bizi bekliyor. Video geçmeden önce az çok demeyelim arkadaşlar. Boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok kişiye ulaşırız ve o kadar çok motive oluruz. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda Prodüksiyon yeni bölümü Etiyopya'yı sunar. Uçağa alımlar başladı arkadaşlar. Gidiyoruz. Burası Jomo Kenyatta Havalimanı. Nairobi'nin en çok çalışan havalimanlarından bir tanesi. Bize bu uçuşta şu küçük bir Boeing değil de ismini unuttum ya. Bu eşlik edecek. <laughs> Değişik bir model. 80 kişilik bu uçaklar arkadaşlar. Aynı zamanda içinde business class da var. Uçağımız böyle. Koltuklar falan da iyi ya. Hello. <laughs> 27 numaraymış benim abi, jandarma. Cam kenarı. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Koltuklar harbiden çok iyi ya. Çok rahat yani bu koltuklar. Business class gibi yapmışlar adamlar abi. Uçağın modeli burada. Embraer 190 abi. Böyle ufak bir model. Hadi bakalım. Alırsak yolculuk başlasın. 2 saatlik bir uçuş bizi bekliyor. Geldik arkadaşlar. Etiyopya'dayız şu an. Addis Ababa'dayız. Şimdi havalimanından dışarıya çıktık arkadaşlar. Evet, bizim şoför burada bekliyor. Çünkü burada tüm otellerin transferi var abi. Dayım burada, bakın İbrahim Hayta diye yazmış. Vay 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 dayım. Sir. Hello. Yeah, I'm okay. How are you?
How are you? Fine?
Fine. Yeah, flying is delight.
Okay.
Yeah, sorry. <laughs> Uçak rötar yaptı dedim dayıma bir saat. O yüzden beklemiş bizi burada. Sağ olsun. Şimdi gidiyoruz. Burada böyle güzel bir olay varmış. 3 yıldız üzeri otellerin hepsinin transferi var abi, ücretsiz bir şekilde. Şaşırdım vallahi. Vay vay vay. Lan VIP servis gelmiş ha. Adam VIP servis de gelmiş vallahi. Şimdi otele öyle bir para ödüyorum ki. Çok komik bir rakam. Birazdan geçince odayı göstereceğim size. Ağzınız açık kalacak. Bugüne kadar kaldığım en lüks ve en ucuz tesis.
Evet arkadaşlar, kalacağımız otele geldik. Check-in işlemlerimizi yaptık. Şu an şehrin merkezindeyim. Cibuti Caddesi'ndeyim arkadaşlar. Burası 5 yıldızlı bir otel ve ben bu otelin kral dairesinde kalıyorum. Evet, suite odada kalıyorum. Size ufaktan odayı göstermek istiyorum. Burası benim kaldığım oda. Şöyle gördüğünüz gibi efendim 60 metrekare büyük bir kral dairesi. Burada bir oturma takımımız var misafirlerimizi ağırlamak için. Devasa king bir yatağımız. Burada bir ayna koymuşlar. Geniş bir mutfak var. Aynı zamanda büyük bir yemek masası var. Banyosunu da yine göstereceğim. Ultra lüks. Evet, bakar mısınız? Tertemiz vallahi. Yani Kenya'dan sonra, Tanzanya'dan sonra burası gerçekten şifa gibi geldi. Buranın fiyatına gelecek olursak, kaldığım odanın fiyatı tam tamına 22 dolar. Evet, şaka yapmıyorum, 22 dolar arkadaşlar. Çünkü neden? Etiyopya'da şu an çok ciddi derecede bir ekonomik kriz var. Ülkenin resmi para birimi Etiyopya biri. 1 dolar resmi kur 53 Etiyopya biri iken kara borsada paranızı 90, 95, 100'e kadar bozdurabiliyorsunuz. Evet, şaka gibi ama gerçekten böyle iki katına bozdurabiliyorsunuz. Ve elimde gördüğünüz paralar Etiyopya biri. Şuradaki parayı görüyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşık burada 12-13 bin Etiyopya biri var. Yani 120-130 dolar civarında bir para. Şununla gel memleketi satın al. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, zengin oldum, zengin. Şimdi dışarı çıkalım. Bu paralarla neler yapabileceğiz? Hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Yemek fiyatları nedir? Asgari ücret nedir? İnsanlar burada ne kadar kazanıyor, ne kadar harcıyor? Hepsinden bahsedeceğiz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çıktık abi. An itibariyle Addis Ababa'dayız, semtteyiz, semtte online'ız. Burası Etiyopya'nın başkenti. Etiyopya'dan biraz bahsedecek olursak ülkenin toplam nüfusu tam tamına 120 milyon. Burası ise başkent Addis Ababa. Burada da yaklaşık 4-4,5 milyon civarında bir insan yaşıyor. Ülkenin 5 tane resmi dili var arkadaşlar. Evet, 5 tane resmi dili. Çünkü burada birçok gruptan etnik ırklar yaşıyor. Çok fazla kabile yaşantısı süren insanlar var. Özellikle Omo Vadisi'nde. Zaten bir sonraki bölümlerde oralara doğru da gideceğiz. Trafiğin ortasındayız şu an. Trafik kilit, ilerlemiyor abi. Burası şehir merkezi. Yani aslında güvenli buldum burayı. Ne bileyim, diğer gittiğim Afrika ülkelerinden biraz daha güvenli ve samimi geldi bana. İnsanlar çok sıcakkanlı ve çok güler yüzlüler. Önce bir yemek yememiz lazım. Karnımız aç. Güzel bir İtalyan mutfağı buldum. Oraya gideceğiz. Ortam böyle arkadaşlar. Buralar hep böyle kıyafetçiler, elbiseciler. Birkaç parça ben de elbise alacağım. Kışlık çünkü hiç kışlığım yok. Omo Vadisi'nin oralar hep soğuk abi. 5 derece, 10 derece hava sıcaklığı var. Ama hava güzel ya, lokum. Tam istediğim hava benim aslında, biliyor musunuz? 15-20 derece hava sıcaklığı var. Yollar böyle hep eski binalar. Burası başkent. Hala yeni yeni yapılmaya devam ediyor. Binalar falan böyle, inşaatlar devam ediyor.
Burada bir Türkçü bir abimiz var. Otel fiyatları çok uygun. Mesela Radisson'lar falan var. Onların gecelikleri de 50 dolar, 60 dolar. Normalde bu otellerin fiyatları, özellikle Afrika ülkelerinden bahsetmek istiyorum, 150 dolar, 200 dolardan başlıyor arkadaşlar. Ama burada malum enflasyon olduğu için, ekonomik kriz olduğu için çok ciddi derecede bir fiyat uyuşmazlığı var. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ülkede şu an bir iç savaş durumu söz konusu. Yaklaşık 4 yıldır devam ediyor. Ülkenin kuzey tarafında var şu an iç savaş. Etiyopya'da yok. Oralara pek gideceğimizi sanmıyorum ama belli de olmaz biliyorsunuz. Seviyoruz adrenalinli macerayı arkadaşlar. Şimdi bu cadde Cibuti Caddesi diye geçiyor. Burası aynı zamanda Cibuti'yle kardeş ülke gibi bir şey aslında. Burada taksi uygulaması olarak kullanabileceğiniz tek uygulama Ride'ı kullanabilirsiniz. Onun haricinde başka taksi uygulaması yok. Zaten havalimanı ile şehir merkezi çok yakın. 4 kilometre falan yürüseniz bile yarım saat 40 dakika. Ayrıca 3 yıldız ve üzeri otellerinde ücretsiz havalimanı transferleri bulunuyor. Bu gösteri ise Oromo kabilesi arkadaşlar. Yine Etiyopya'nın bir kabilelerinden bir tanesi. 80'in üzerinde Etiyopya'da böyle farklı ırk yaşıyor. Şu an bize güzel bir şov yapıyorlar. Sıcak su. Burada elinizi masada yıkıyorsunuz. Öyle lavaboya falan gitmenize gerek yok abi. Tamam, okey. Ver kardeş. Oo. Mendil de var abi, sıcacık. Sistem 10 numara. Vallahi çok beğendim. Yemeğimiz geldi şimdi. Bu yöresel bir yemek aslında Etiyopya için. Böyle güvecin içerisinde et pişiriyorlar abi. Dana eti bu. Yanında da şöyle ıslak mendiller var. Demeyi çok isterdim. Bu gördüklerimiz ise Etiyopya ekmeği arkadaşlar. Yöresel. Böyle rulo gibi sarmışlar. Krep hamurunu anımsatıyor. Yanında da böyle soslar, baharatlar var. Hadi bakalım bir tadım yapalım. Altında da kömürle ısınıyor aynı zamanda. Bildiğin çoban kavurma ya. Harun abi, bize yemekten bahsedebilir misin ufak bir şekilde? Nedir bu yemek?
Bu Etiyopya'da çok meşhur bir yemek.
Evet.
Şakla tıps denilen bir yemek. Bunun Keçiden oluyor, koyundan oluyor ve inekten veya büyükbaş hayvandan oluyor.
Evet.
Biz bugün büyükbaş hayvandan olanını yiyoruz. Buranın meşhur yemeklerinden. Şakla tıps denilen bir yemek.
Okey, bir deneyelim o zaman.
Hadi bir deneyelim.
Nasıl yeniyor bu abi?
Şöyle yapıyoruz.
Bu da aynı şey gibi arkadaşlar, böyle işkembe gibi duruyor ama aslında krep hamuru tarzı.
Böyle yapıyoruz. Burada sosları var.
Evet.
Bu Etiyopya sosları güzel. Buna batırıyoruz önce şöyle.
Sosa mı batırıyoruz önce?
Evet, sosa batırıyoruz.
Biz yanlış yaptık.
Buradan tamam hiç böyle devam ediyoruz.
Oo.
Güzel.
Güzel, lezzetli.
Evet. Sosu biraz acıdır.
Aynen. Etin aroması çok iyi. Soslar biraz ağır geldi bana ama et mükemmel.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Addis Ababa'nın en hareketli noktalarından bir tanesine geldik. Mercato Intracity Bus Terminal'deyiz. Yanımda Harun abim var. Harun abim selamlar.
Selamlar kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? Seni burada ağırlamaktan mutluyuz.
Eyvallah. Eyvallah. Kralsın. İyi ki denk geldik seninle abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Her zaman bütün YouTuber arkadaşlarımıza kapımız açık.
Eyvallah. Neredeyiz abi şimdi?
Bilgin olsun. Şu anda öyle diyorlar, Afrika'nın en büyük pazarı Mercato'dayız.
Hadi ya.
Evet, yani Afrika'nın, bu kara kıtanın en büyük pazarındayız.
Mercado benim bildiğim İspanyolca bir terim. Aynı zamanda İtalyanca.
Evet, evet. İtalyanca, niye İtalyanca onu da söyleyeyim İbrahim. Burada İtalyanlar çok istediler burayı. Biliyorsundur belki de.
Evet.
İki sefer geldiler. İkisinde de işgal etmeye çalıştılar ve başaramadılar.
İşgal etmeye çalıştılar. Hadi ya.
Evet, birinde 3 yıl devam etti. Yanlış bilmiyorsam birinde de 4 yıl.
Hı hı.
Birinde Milinik zamanında, birinde Haile Selassie zamanında buraya geldiler. Ama ikisinde de bu halk kendilerini tabiri caizse sömürttürmediler.
Vay be.
Evet, burada böyle bunlar tek Afrika'da sömürülmeyen birkaç ülkeden birisidir Etiyopya.
Hadi ya.
Evet. O yüzden Etiyopya'nın değeri ve kıymeti çok farklı.
Çok iyiymiş ya. Çok güzel abi.
Daha bakir topraklar, her şey bakir burada. Güzel bir ülke.
Şimdi pazar bölgesindeyiz.
Evet.
Biraz buraları gezelim abi.
Evet, gezelim.
İzleyicilerimize de aktaralım.
Evet, gezelim. Hadi bakalım.
Burası güvenli mi aynı zamanda? Sıkıntı yaşar mıyız burada abi?
Yok, burada Etiyopya'nın her tarafı güvenli, buralar daha güvenli.
Evet.
Bilgin olsun. Bu konuda rahat ol.
Zaten ben de videonun başında öyle demiştim. Ülkeye girer girmez burası bana bir güven hissi verdi diye.
Burası güvenli. İnan güvenli. Yani tamam, illaki olur ufak tefek şeyler ama malum Afrika'dayız.
Evet, her yerde var onlar. Doğru.
Yani her yerde var. Dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da olabilir. Birazcık dikkat edeceğiz, o kadar.
Evet, tedbirli olacağız. Sıkıntı yok diyorsun yani abi.
O kadar. Tek bir aynen öyle.
Sen kaç senedir buradasın abi?
Ben 9,5 yıldır buradayım İbrahim kardeşim.
Oo, bayağı olmuş abi.
Evet, artık biz buralı olduk sayılabilir.
Değil mi?
İnan bak, zaman zaman ülkeme gittiğim zaman da burayı da özlediğim zamanlar oluyor.
Dilini de biliyorsun buranın.
Evet, buranın yerel dilini de biliyorum. Ülkeyi gezdim, biliyorum. Ülkede Doğu, batı, güney, kuzey çoğu yerine gittim. Gitmediğim yerler vardı illa ama çok yerine gittim.
Burada resmi değil 5 tane bildiğim kadarıyla.
Resmi dil 5 tane var. 83 kabilenin yaşadığı bir ülkedeyiz.
Ciddi misin ya?
83 dil konuşuluyor.
Oo.
Evet, 83 kabile var burada. En çok kabilenin olduğu yerde güney bölgesi. Belki kısmet olursa sen de gidersin oralara.
Evet inşallah abi.
Güney bölgesinde 50'nin üzerinde kabile olduğu söyleniyor.
Hadi ya.
Evet. Bu Mürsiler falan onlar o tarafta, güneydeler.
Hepsini gidip göreceğiz abi.
Evet, inşallah hepsini gezersin.
Evet arkadaşlar, bir pantoloncu bir abimiz var burada.
Burada da böyle
Pantolon satıyor. Kaç para pantolonlar abi?
bir dakika hemen soracağım. Eşi, sıntın o değil mi? Andişi. Andişi. Bimbir yani 10 dolar.
10 dolar. Kara borsa kuruyla.
10 dolar kara borsa kuruyla.
Kara borsaya değinmişken ülkede aynı zamanda bir kara borsa hakim. Kaç senedir var bu kara borsa?
Ben üzgünüm, bu kara borsa benim geldiğimden beri var. Daha öncesini çok bilmiyorum ama serbest değil.
Hadi ya. Şu an resmi kur 53, kara borsa 90-95 arası değil mi?
O ara evet.
Peki sen ilk geldiğinde yine 95 bandı mıydı kara borsa?
Hayır, benim ilk geldiğimde kara borsa 18 falandı. 18 bır falandı.
Aa.
Evet, 1 dolar 18 bırdı.
Resmi kurda 7-8 de o zaman.
7, o kadardı. Evet.
Yine iki katıydı yani.
Aşağı yukarı. Hep öyle devam ediyor.
Asgari ücret ne kadar burada abi?
Asgari ücrette Addis Ababa büyük bir şehir biliyorsun.
Evet.
Afrika Birliği'nin başkenti ayrıyeten İbrahim.
Hadi ya.
Bunları da bilmiş ol.
Süper.
Burada 25 dolar falan. Yani 30 dolar, 25 dolar. Azıcık böyle 50-60 kilometre uzaklara gidersen bu biraz daha düşüyor. Yerine göre değişiyor.
Nasıl geçiniyor bu insanlar abi bu parayla?
Ya burada ona göre geçiniyorlar. Aslında insanlar burada mutlu İbrahim.
Hadi ya.
Hep güler yüzlüler.
Doğru.
Yani ben 10 yıldır buradayım. Doğru düzgün bir kavga görmedim. Bir tartışma görmedim. İnsanlar hep gülüyorlar. Güler yüzlüler.
Evet.
Habeşi halkı bu konuda iyi insanlardır.
Çok güzel abi. Devam edelim sokaklara doğru abi.
Evet yani hadi gezelim. Oldu.
Evet burada eşekler falan geliyor.
Böyle eşekler evet.
Yük taşıyanlar bakar mısınız?
Aynen Afrika'da.
Çok samimi görüntülere denk geliyoruz arkadaşlar. Sayın seyirciler. Burası aynı zamanda eski Habeşistan. Bildiğimiz üzere arkadaşlar.
Evet.
Habeş Krallığı'nın merkezi diyebiliriz. Dünyanın en eski kiliseleri, en eski tapınakları falan hep burada bulunuyor. Tabi o bölgeler biraz kuzeyde kaldığı için ufak da bir iç savaş söz konusu. Addis Ababa'da değil, sadece o kuzey bölgesinde. Gitmeye çalışacağız. Söz vermeyelim ama gidebilirsek oralarda sizlere aktaracağız. Vay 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 vay. Ortalık tam kaos ha. Bayağı kalabalık. Harun abi.
Evet, burası her zaman böyle, özellikle cuma günleri çok kalabalık oluyor İbrahim.
Ama ses gürültü yok. Kornaya basmıyorlar.
Yok, o kadar değil. İyi iyi. Yani tamam bir kaos var ama öyle çok seni yıpratıcı bir kaos yok.
Doğru.
Böyle hırsızlık falan da ya dikkat etmek lazım ama çok yok.
Doğru.
Güzel.
Evet, arabanın arkasında ilerliyoruz. Trafik yavaş yavaş ağır ağır akıyor arkadaşlar. Sokaklarda böyle yükçüler falan var, eşyacılar. Burada insanlar işte günlük hayatlarını karşılayabilmek için eşya taşıyorlar omuzlarında, sırtlarında veya başlarında. Allah yardımcısı olsun hepsini gerçekten. Zor. Afrika zor bir coğrafya arkadaşlar.
Avrupa gibi değil, Asya gibi değil. Peki Harun Baba, yeme içme işi nasıl burada? Rahat edebiliyor musunuz?
Ya belki bize çok uzak gibi gözüküyor ama yemekleri de yenilebiliyor. Tabii bu alışmayla alakalı. Ben çok zorluk çekmediğime inanıyorum. Ya evimde de yapıyorum belki ama böyle sokaklarda da yenilebiliyor.
Evet.
Çok zor değil. Evet İbrahim.
O zaman bir sokak yemekleri videosu da yaparız bir sonraki bölümde.
Hadi kısmet olursa yapalım. Evet var.
Hadi bakalım abi.
Sokak yemekleri var. Yemek.
Şu da dikkatimi çekti. Rakım yüksek burada. 2-3 gündür bende bir baş ağrısı var, halsizlik var. Rakım yüksek olduğu için.
Evet İbrahim evet kardeşim bu yeni gelen insanlarda genelde oluyor.
Ben Nairobi'den geldim çünkü.
Ben de dahil. Zaman zaman yaşıyoruz. 2000 küsürdeyiz şu anda. 2300'de 2500 olması lazım. Tam bir evet yüksekteyiz şu anda.
Oo, bayağı varmış abi.
Buranın 4000 olan yerleri de var.
Vay be biz...
Etiyopya bildiğin gibi dağlık bir ülke.
Doğru.
Çok yüksek bir ülke. Denize de kıyısı olmayan bir ülke. Biliyorsun malum.
Evet doğru.
Elitra vardı, bölündü.
Cibuti, Eritre falan var.
Evet, onlar bölündü. Şu anda denize kıyımız yok bizim. Ben buraya bizim diyorum.
Vay be.
Çünkü İbrahim ben burada uzun zamandır yaşadığım için burayı bizim olarak görüyorum kardeşim. Evet.
Evet öyle öyle tabii canım.
Yani uzun oldu.
Sonuçta yaşadığınız yer burası abi.
<laughs> Yani.
Doyduğunuz yer.
Evet.
Dediğimiz gibi ne kadar güvenli desek de tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. Biz Harun abiyle birlikteyiz. Yanımızda bir de bir kardeşimiz var. O da bizim transfer işlemlerimizi sağlıyor. Elimizden geldiği kadar güvenli bir şekilde gezmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlere aktarmaya çalışıyoruz daha doğrusu buralara. Peki bu iç savaş olayı ne zaman başladı abi tam olarak?
2 yılı geçti. Burada 2 yıldır kuzey bölgesiyle savaş halindeler. Şu anda elhamdülillah savaş...
İstedikleri ne? Bölünmek mi istiyorlar, ayrı mı?
Onlar galiba bölünmek istiyorlar. Bu yönetim istemiyorlar. Burası bildiğin gibi federal yönetim.
Hadi ya.
O yüzden o bölge istemiyoruz diyorlar ama şu anda iyiye gidiyor diye biliyoruz ki öyle olsun istiyoruz. Dualarımız da öyle.
Durdu galiba değil mi? Ama eskisi gibi bir karışıklık yok.
Evet şu anda durdu. Evet. Evet.
Bu bölgenin tamamı aynı zamanda Müslüman topluluktan oluşuyor değil mi abi?
Tamamı olmasa bile %80'i İbrahim bu ülkede ticaretle uğraşan insanlar Müslümanlar.
Hı hı. Evet.
Bundan bilgin olsun.
Geri kalan din mensupları Katolikler falan değil mi?
Evet Katolikler var. Bir sürü din mensubu var burada. Ama ağırlıkta Müslümanlarla Katolikler ağırlıktalar.
Evet.
Toplam nüfus da 120 milyon yazıyor internette ama 150 milyon.
150 milyon falan diyorlar. Tabii ne kadar doğru sayılıyor, ne kadar doğru.
Kabileler falan da var çünkü.
Evet, evet, evet.
Birçoğunun bildiğim kadarıyla kabilelerin kimliği falan yok Etiyopya.
Evet, kimliği yok. Aynen öyle. Doğru biliyorsun.
Buradan haberleri bile olmayan kabileler varmış yani.
Evet, evet. Bu ülkeden haberler olun. Ben bir ara gitmiştim.
Evet.
Soruyordum Addis Ababa'ya gittiniz mi? Hiç duymadıklarını söylediler. Ben de şok olmuştum o zaman.
Ciddi misin ya?
Evet.
Vay be.
İnsanların yaşadığı yer o alanı biliyorlar sadece. Başka öbür şehri veya öbür yerleri bilmiyorlar.
Evet.
Böyle şeyler de var burada tabii İbrahim. Sonuçta çok büyük bir coğrafya burası İbrahim. Herkes, evet, güzel bir ülke.
Güzel bir ülke ama abi.
Etiyopya genelde güzeldir. Bu doğunun en büyük ve Afrika'nın doğu bölgesinin en büyük ve en güzel ülkelerinden birisidir. Belki birincisidir.
Evet. Bir araba gördüm Harun abi.
O şehir.
Made in Turkey yazıyor.
Evet, burada Türk malları meşhurdur. Bu arkadaşı tanıyorum ben. Bu, evet, tekstil ürünleri yapıyor.
Suna Tekstil diyor.
Ben tanıdığım bir arkadaşım.
Vay be.
Burada biz, evet, bizim tekstil fabrikalarımız var burada.
Selam olsun buradan da izliyorsa. Süper. Bayağı Türk var bildiğin kadarıyla burada değil mi?
Evet, yani çok vardır.
500-600 Türk var mı?
Nüfusa göre belki çok olmasa bile gene de iyiyiz.
Süper.
Burada varız yani, birkaç fabrikamız var, restoranlarımız var. Burada çok yalnız değiliz.
Evet evet güzel abi.
Evet, iç içeyiz.
Dayım burada muz satıyor. Ne kadar satıyor kilosunu abi?
Evet. Andi kilo sıntino. Sabır. 60 bır.
Vay be.
Yani 60 sent.
60 cent.
Evet, bizim parayla.
Evet. Uygun. Çok uygun.
İstiyorsan alalım.
Daha sonra.
Daha sonra mı alalım?
Aynen.
Hadi bakalım. Oldu peki.
Pazarda işimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz sıradaki yere doğru. Evet Harun Baba. Nereye gidiyoruz abi şimdi?
1 gram.
Şu anda Hayaulet semtine, hayvan pazarına gidiyoruz kardeşim.
Burada hayvanlar ucuzmuş anladığım kadarıyla.
Evet, burada hayvanlar 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar arası değişiyor.
Okay, okay, let me ask him, hold on.
Hadi ya.
Evet.
Bayağı ucuzmuş.
Şimdi gittiğimizde göreceğiz fiyatlarını. Bir de orada sorarız.
Hadi inşallah abi bakalım.
Hadi bakalım. İyi misali su sıntını.
ይሄ 8500።
Sımınt şi amus meto.
Evet abi geldik pazara. Nedir fiyatlar şimdi?
Buna Etiyopyan parasıyla, para birimiyle sımınt şi amus meto.
8500።
Yani ne yapıyor bizim parayla?
Bırla ne yapıyor buraya söylersek?
Bırla 8500 bır diyor.
8500 bır, 85 dolar, 90 dolar diyelim biz ona.
85 dolar falan diyor. 90 dolar. Daha ırkaş yerle
Uygun.
ከዛ የሚቀንስ አለ፣ ያው ይለያላ።
su sıntını misali. Neçu.
ነጩ ትልቅ ነው።
Tıllıgno
እሱ 11,000።
Bu ne kadarmış?
buna 110 dolar diyor.
Hadi ya.
Evet.
Kaç kiloymuş abi bu?
Sıntı kilo mınalbat 14-15 kilo arası gelir diyor eti.
ይሄ 14፣ 13።
Canlısı kaç kilo?
Endezi nefselle gizi sıntı kilo.
እኮ አሁን ከናቱ አኖ 14 13 ኪሎ ነው።
አምስት እሺ ስጋ ስንት ኪሎ?
ስጋ ቢያንስ 9 ስጋ ብቻ 8 ኪሎ ምናምን።
አዎ Sadece eti 9 kilo 10 kilo gelir diyor.
Vay be. Canlısı 30-40 kilo falan var anladığım kadarıyla.
Yok yok, canlısına diyor 20 15 kilo 20 kilo gelir.
Yok mu? Hadi ya.
Evet.
15 kiloymuş abi.
Öyle diyor.
Bayağı da iri bir hayvan ya. Hamile mi ne bu?
Evet, iyi bir hayvan ama yok hamile değil, biraz fazla yemiş.
<laughs> Midesi mi şişmiş?
<laughs> Ondan dolayı. Evet, bunların hepsi erkek hayvanlar.
Vay be. Yani 40 dolara 50 dolara.
Evet, burada dişi hayvanları kesmiyorlar İbrahim.
Aa.
Bu konuda bilgin olsun.
O güzelmiş.
Büyük başta da küçük başta da dişi hayvanları genelde damızlık olarak kullanıyorlar. Bu konuda bilgin olsun.
Bayağı uygunmuş abi fiyatlar.
Evet, fiyatlar böyle. Pazarda. Tabii bu biraz daha Addis Ababa'nın dışında daha ucuz. Ama burası sonuçta büyük bir şehir olduğu için müşterisi var. Bizim İstanbul'da nasıl fark oluyorsa onun gibi.
Doğru. Doğru.
Evet.
Vay be. Şu arabalar Rus arabası mı?
Evet, bu eski Rus arabalardan, Ladalardan, evet.
Bizim Murat 131'lere benziyor. Çok varmış burada değil mi Rus arabaları?
Eskiden çok vardı. Şimdi bu 3-5 yıldır bayağı bir azaldı. Yeni arabalar geldi.
Vay be.
Artık bu ülkeye girmesini yasakladı buranın yönetimi.
Süper abi. En güzeli. Aynası bile yok.
Sıfır araba getireceksin diyor. Evet, bunlar eski arabalar.
Vay be. Şu an şehir merkezindeyiz değil mi?
Evet, şehir merkezindeyiz.
Burası Cibuti Caddesi diye geçiyor.
Hayalet diye geçiyor.
Hayolet.
Hayalet diye geçiyor, evet.
Okey.
Evet, genelde burası. Hayalet'in adı Lezzi.
Evet. Benim kaldığım bölge de burası arkadaşlar.
Hayalet no.
Şu ileride kalıyorum. Yadonan Otel.
ቴሌ ቴሌ ነው።
Videonun başında izlemiştiniz.
Tedino ha?
Ortam böyle işte. Burası bir hayvan pazarı.
Ha, Tedi.
Böyle şehrin içinde, göbeğinde kuzu koyun satıyorlar. Fiyatlar 50 dolar, 60 dolar, 100 dolar. Harun Baba nereye geldik şimdi?
Şu anda Etiyopya'da 8 kilo denilen bir müzedeyiz.
Evet, Ulusal Müze burası galiba.
Evet, ulusal müze. Turistler genelde burayı gelirler ve keşfederler. Burası güzel bir yer, tarihi bir yer. Senin de görmüş olduğun gibi burada fosiller var.
Evet. Şuna bakar mısınız abi?
Evet, bu gerçekten çok enteresan.
3,5 milyon yıllık fosil, fil.
3,5 milyon yıllık, evet, fosil, fil fosili, evet.
Fil fosili. Ağız bölgesi, dişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Dişlerin büyüklüğüne bakar mısınız? Ağız bölgesi abi bu.
Evet, evet İbrahim.
Dişlere bak. İnanılmaz büyük yalnız. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Eminim şu an izleyenlerin de birçoğu ilk defa böyle görüyordur diye düşünüyorum. Burada yine bakın belli başlı hayvan iskeletleri falan var. Arkadaşlar bakın Oma Vadisi'nden çıkmış bu. Vay vay vay. Bu da yine fil kemiği. Çene bölgesi yanlış bilmiyorsam. Vay be. Burada bir de insan kemikleri falan varmış galiba değil mi abi?
Evet.
Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Hep küçük küçük kemikler. Milyonlarca yıllık fosiller. İskelet. Burada yine hayvan kemikleri falan var. İnsan iskeleti. Gerçek mi bunlar ya?
Burada maymun, bal mumundan yapılmış galiba. Yine insan iskeleti. Vay be. Şurada yine dişler falan var. İnsan iskeletleri, kafatasları. Ama hiçbir şey olmamış dişlere ya. Dişler çürümüyor anladığım kadarıyla. Vay be. Kafatası kırılmış, boyamışlar siyah renge bir de. Burada insan kemiği var. Burada bakın miğferleri var, taşları var. Ve bunların birçoğu altından arkadaşlar. Prenses kıyafetiymiş. 19. ile 20. yüzyıl arasında giyilmiş, kullanılmış. Şurada yazıyor. Seremoni kıyafeti sanırım. Şurada büyük bir koltuk var, taht var.
Bunların alfabesi mi acaba?
İngiliz.
Şey mi ki?
Arapça yazıyor diyor.
Ha, Arapça. He.
Evet. Vay be. İlk yazıtlar diyebiliriz belki de.
Evet.
Bizdeki Moğolistan'da bulunan Tonyukuk gibi.
Evet.
Yine çok önemli bir eseri göstereceğim size. Lucy'nin kemikleri arkadaşlar. Burada ilk insan olduğu söyleniyor Lucy için. 1974'te bulunmuş kemikleri. Yani boyunun da yaklaşık 105 santim olduğu yazıyor burada. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada ufak bir bilgilendirme. Videonun başında söylemedik sanırım. Etiyopya'ya geliş için e-vize almanız gerekiyor. Onun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Başvuru yapıyorsunuz. 51 dolar ücreti var. 30 günlük tek girişli vize alıyorsunuz. Yaklaşık 1 ya da maksimum 2 gün içerisinde çıkıyor vizeniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.